Ee, Emre ile beraber şu an Van Gölü'nün kıyılarındayız ama böyle bataklıklardan falan geçtik. Görüyorsunuz halimizi.
Evet, şöyle sırılsıklam oldu.
Islak, komple sırılsıklam, perişan durumdayız. Çok terledik, çok yorulduk. Ama görevimizin başındayız. Ee, düştüğü tahmin edilen bir uçağı arıyoruz. Ama şu an bilgiler net değil. Ne olduğunu bilmiyoruz. Uçak mıdır, jet midir? İçinde kaç kişi var bilemiyoruz.
Burada Serhat burada değil mi?
Serhat aşağıda.
Hani Serhat?
Şurada bak.
E tamam.
Serhan'ın yanına bırakmadık ki biz. Sera'yı geçtik.
Ya Sera'nın orada tamamdır. Sera'nın orada.
Bizimki Serhat'ın oradadır bak.
Araba orada mı?
E, bizim Sera'nın orada, sizinki de Sera'nın az altında. Yolu kapattılar arabalar çimleri ezmesin diye.
Doğru, aynen. O zaman şur şurası.
E o zaman buradan gidelim.
O durmamış diyorlar, enkaza ulaşıldı diyorlar hani enkaza ulaşıldı.
Abi o tepedir. Bak arabalar orada da.
Halen geziyor olabilir.
Hayır hayır. O helikopterler şu an enkazın etrafında dönüyor.
Onlar şey var.
Saat şu an kaç?
Şükrü abi sen bulabildin mi?
Ya sistem açılmamış.
üç on altı. Saat üç on altı. Halen devam ediyoruz. Arkada gördüğünüz ışıklar yer basın mensupları. Biz şu seraya gidip oradan arabaları bulmaya çalışacağız. Hah. Ay. Evet, şu an Van Gölü kıyılarından çıktık. Ee, olay yerine doğru gidiyoruz. Uçağın enkazını buldu e, söyleniyor. Uçağın enkazını bulduğu noktaya doğru şu an seyir halindeyiz. Ee, yollar çok zorlu, görüyorsunuz.
Bir yandan da fotoğraf yüklüyoruz. Ajansa, merkeze fotoğraf gönderiyoruz.
Öyle mi?
Evet, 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 evet.
Evet.
Acaba fotoğraflar hangi?
Evet, saatler saat beşi gösteriyor. Biz halen uçağın enkazına ulaşma çabasındayız. Benle Emre Ilıkan arkadaşım. Bayağı bir zirveye çıktık arabayla. Şimdi o yol kapalı olduğu için başka bir noktadan deneyeceğiz. Gün de ağarmaya başladı. Bayağı da yorulduk, ıslandık. İnşallah bulacağız, bakalım.
Ne oldu ilk önce? Uçak nerede düştü dediler. Van Gölü'ne düştü dediler. Sabah. Sabah kadar aramalar oldu.
Ay bayağı zorlandık.